Tamam, o zaman
Önemli olan nokta veriyi toplamak değil, anlamlandırmak ve değer katmak diyebilir miyiz diye bir soru gelmiş.
%100, %100. Çünkü şu anda verinin kendisi çok önemli. Çünkü pahalı şu an veri ama veri gittikçe ucuzluyor. Ve gönüllü bıraktığınız bir dünyada yani maliyeti bayağı aşağılara inecek anlamına geliyor. Dolayısıyla veri toplamak değil, veri anlamlandırmak ve okumaktır kritik olan. Dolayısıyla duygusal zekadır arkadaşlar hepimizin ihtiyacı olan şey.
Harika. Ronaldo videosunda beynimizi nereye odaklarsak onu otomatik diyebilir miyiz? Onu otomatik yapabiliriz diyebilir miyiz? İyi ya da kötü demiş bir öğrencimiz.
Öyle bir şeyi çok tekrar ederseniz uzmanlaşırsınız ve o otopilota yazılır. Otopilota yazıldıktan sonra düşünmeden bu işi yapmaya başlarsınız. Tüm dünyanın olduğu gibi tüketiciler de düşünmeden iz bırakırlar. Sonra biz onları açıklamasını isteriz kendilerinden. Sonra bunu düşünmüş gibi bize anlatırlar. Oradaki farkı iyi okumak gerekir. Tüketici aslında önce davranır sonra düşünür. EQ çok önemli diyen bir arkadaşımız var.
Süper.
Bence bu sunumun en önemli cümlesi bu arada o. IQ değil EQ arkadaşlar. Duygusal zeka, duygusal zeka, duygusal zeka. Aksi takdirde makineler yaptığımız her işi yapacaklar.
Peki, Elif Türker'den bir sorumuz var. Veriyi anlamlandırmak için neler yapmalıyız? Kimleri önerirsiniz demiş kendisi.
Şöyle ben de hoca gibi bir kitap listesi vereceğim Ümre Hanım sizlere. Siz onları paylaşırsınız. Ama tabii ki duygusal zekanızı geliştirecek şey sadece kitap değil, okumak değil.
Çok sağ olun.
Yani duygusal zekanızı geliştirecek her şeye gidin. Evet, kitap okumanız lazım, sanata düşkünlüğünüzün olması lazım. Daniel Goleman'ı gördüm, duygusal zeka, evet öyle. Boyatzis öyle. Bu isimler önemli ama sadece okumak değil mevzu. Duygusal zekanızı geliştirecek her aktivitenin içinde olmaya çalışın. Mesela drama diyen arkadaşımız var.
Tamam,
Doğru. Kesinlikle drama.
Evet. EQ'yu geliştirme konusunda tavsiyeniz var mı diye sorulmuş. EQ'yu keşfetmek ve etkili kullanmak belki.
Az evvel söylediğim şeylerin aslında isimler kendileri de yazdılar.
Ne kadar?
Bu isimlerin hepsi zaten duygusal zekayı anlamakta önemli. Ama az evvel söylediğim gibi duygusal zeka aslında içinizi kazımak demek arkadaşlar. Yani kendinizde kalmak ve anlamaya çalışırken aslında temelde içinizi kazımak ve bu veriyi, bu soğuk görünen o veriyi duyguya döndürmek arkadaşlar. Angela Merkel şey demiştir. İnsanlar ne dediğinizi, onlara ne yaptığınızı unuturlar. Ama onlara nasıl hissettirdiğinizi asla unutmazlar. Hissiyat, duygu, içinizi kazımak, insanları anlamaya çalışmak, insanları sevmeye çalışmak. Ben mesela on binlerce eve girdim Türkiye'de. Bakın bu evlerin hikayelerini dinlerken arkadaşlar, mesela siz şanslı azınlıksınız, üniversitesiniz, iyi bir okuldasınız. Türkiye'nin önemli bir kısmı böyle bir şeye ulaşamıyor. Gidiyorsunuz bu evlere, bu evlerde hikayeleri duyduğunuzda vasat gibi geliyor bu hikayeler.
Eğer bu hikayeleri vasat bir şekilde görüyorsanız zaten sizin datayı duygusal okuma ihtimaliniz yok. Sevmeniz lazım, kalbinizle dinlemeniz lazım, umutu okumanız lazım, duyguyu okumanız lazım. Karşınızdaki kişiyi sevmezseniz onun arkasındaki motivasyonları anlayamazsınız. O zaman duygusal zekanız düşük demektir. Dolayısıyla benim söylemeye çalıştığım şey şu: insanı seviyor olmanız lazım. Karşıdaki hikayenin içindeki umudu görüyor olmanız lazım ki duygusal zekanız devreye girsin ve siz doğru şekilde doğru kararları verebilirsiniz.